Oldu canım merak etme hepsini aldırırım. Yetiştiririz merak etme. Yok ben alamayacağım kızı göndereceğim benim işim çok hayatım. Canım biraz geç anlıyor ama becerir sen merak etme. Ayşegül Hanım tamam yetiştireceğim canım hadi güle güle. Ayşegül Hanım. Buyurun efendim beni çağırdınız. E, tabii kızım başka Ayşegül var mı? Bilmiyorum bir bakayım ben. Kızım seni çağırdım başka Ayşegül var mı diyorum. E iyi ya ben de geldim işte. Ay <laughs> çok, çok Akşam misafir geliyormuş. Aa öyle mi? Evet. Aa iyi iyi buyursunlar. Biz bu akşam misafiriz. Kızım misafir bize geliyor, bize. Size mi? Evet. Kimler geliyor? Sana ne? Sana ne? Affedersiniz, ben de şaşırdım. Tabii bana ne misafir size geliyor. Al bunu, yani. tamam yeter uzak artık. Ne yazıyorsa alıp geleceksin çarşıdan. Hepsini mi? Evet. Yok yürüsün alacaksın. Peki yürüsün alıp geliyorum. Kızım sinirlendirme insanı. Hepsini alacaksın diyorum. Yürüsün alacaksın. Hayır hepsini alacaksın. Ayrıca fiş de alacaksın. Fiş mi? Fiş alamam. Niye? Fiş alamam. Fiş bu listede yazılı değil. Ne Olsun yazılı olmasın sen alacaksın. Alacağım. Ne alırsan al önce alışveriş sonra fiş alacaksın. Tamam önce alışveriş sonra fiş alacaksın. Unutma KDV'si içinde onun için ayrıca para ödemeyeceksin. Biliyorum KDV'si içinde. Aferin sana. E böyle olunca ne oluyor söyle bakalım. Ee, hazineye hem de aile bütçesine katkıda bulmuş oluyoruz değil mi kızım? Ay ne güzel söylediniz artık bunun üstüne ben ne desem boş valla. Hadi bakalım sen şimdi git bir an önce eve yetişeceğiz. Hadi yavrum. Tamam. Yalnız şimdi Ne var kızım? Gene ne soruyorsun? Ay bir alışveriş, bir fiş. E tamam önce alışveriş sonra fiş. Ha ben de onu diyorum. Önce alışveriş sonra fiş. Yani bir alışveriş, bir fiş. Nerede kaldın? Nerede kaldın? İki saat oldu. Hadi çabuk ol. Seni bekliyorum. Çok affedersiniz. Bütün istediklerinizi aldım. Fişleri de aldım tek tek. Kim Ay bu da burada kalmış. En çok da kuru de oyalandım. Niye? E, niye olacak? 200 gram leblebi, haydi koş, fiş. 200 gram fıstık, koş, hadi bakalım fiş. Az kalsın eziliyordum. E kızım hepsine birden fiş alsaydın sen de. Olur mu? Ne dediniz siz? Ne dedi? Önce alışveriş, sonra fiş alışveriş, sonra fiş. Kusura bakmayın ama bu kadar fişi ne yapacaksınız? Bu ne bu? E, bu işte e, fiş istediniz ya siz. Ne fişi? Elektrik fişi, ne fişi olacak? Kızım ben bu fişi istemedim ki senden. Ne fişi istediniz? Ben satış fişi istedim. Ha satış fişini aldım burada. Buyurun. İşte benim söylediğim fiş bunlar. Bu fişi istedim senden. Ha? Aa! Yani siz elektrik fişi istemediniz. demenize gerek yok ki. Bu satış fişini almanın bir vatandaşlık görevi olduğunu herkes biliyor. Ben yapınca alışverişi zaten alıyorum satış fişi. Harcadığınız her kuruşun fişini mutlaka alın. Siz vergi iadesinden faydalanın, vergi ülke kalkınmasında değerlensin, hizmet olarak size geri dönsün.